Bir izleyicimizin attığı yorum üzerine bilgilendirici bir video çekmek istedim. Hıyarda çiçekler açtıktan sonra tekrardan meyveye dönmeden dökülüyor diye gelmişti soru. Öncelikle hıyarda iki çeşit çiçek vardır. Bir dişi çiçek, bir de erkek çiçek. Bize meyveyi veren e, dişi çiçeklerdir. Peki erkekle dişi çiçeği nasıl ayırt ederiz derseniz şöyle göstereyim sizlere. Odaklayabilirsek. Heh. Dişi çiçek dediğimiz hemen çiçeğin arkasında hıyar taslağının oluştuğu, ufaktan hıyarın göründüğü, küçük böyle e, bize bir şişkinlikte kendisini zaten gösterir. Fakat erkek çiçeklerde şu an erkek çiçeği göremiyorum. Erkek çiçeklerde sadece çiçek oluşur. Arkasında herhangi bir bu şekilde bir taslak oluşmaz. Direkt sap oluşur. Sap ve çiçek oluşur. O anlamda hani o şekilde gördüğünüz çiçekleri erkek çiçek olarak e, anlayabilirsiniz. Onun haricinde erkek çiçeklerin e, dökülmesinin sebebi beslenme yetersizliği olabilir, güneşlenme eksikliği olabilir. Aynı zamanda dişi çiçekler eğer dökülüyorsa bunların da e, tozlaşmada bir problem olduğunu, döllenmede bir problem olduğunu gösterir. Onunla alakalı da aldığınız tohumun ya da fidenin e, cins özelliklerinden, genetik faktörlerden kaynaklanan sebepler olabilir. Aynı zamanda sık dikim, e, hava almaması, az önce de bahsettiğim gibi güneş almaması gibi sebeplerde e, dökümü etkileyen sebepler, yine sulama düzensizliği gibi sebeplerde e, hıyarda çiçek dökümlerine sebep olan e, diğer e, sorunlar arasında, eksiklikler arasında diyebiliriz. Kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bahçeme gelmiştim. Bahçede e, boğaz doldurma yaparken e, bir izleyicimizin attığı yorum üzerine bu videoyu hazırladım. Sorularınız varsa yine, yine yorum kısmından e, yazabilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Hayırlı günler.